Ne bu şimdi? Hani biz birbirimizden hiçbir şey saklamıyorduk? Hani her şeyi söylüyorduk. Sen bana yalan söyledin.
Ben sana yalan söylemedim.
Doğruyu da söylemedin ama Mithat. Ya hani sen parayı Kenan'dan almıştın? Bu senetlerin Alpay'da ne işi var?
Evet, Kenan'dan aldım. Kenan şerefsizi de gitmiş Alpay'a vermiş. Çünkü ikisi ortak. Bunun neyini sorguluyorsun?
Neyini mi sorguluyorum? Mithat senin yaptığın hatayı sorguluyorum ben şu anda. Ya sen bu adamları tanımıyor musun? Ne kadar rahat söylüyorsun Alpay'da almış senetleri diye.
Rahat değilim Seyran. Sadece Kenan'ın bunu yapacağını tahmin edemedim. Oldu bir hata.
Şimdi ne olacak peki? Ha? Ya biz bu adamlarla nasıl baş ederiz Mithat? Bunların bizim başımıza bela olacağını sen nasıl düşünmedin?
Seyran yeter. Adam sanki kapımıza dayanmış gibi konuşuyorsun. Ya benim böyle bir şeye izin vereceğimi sen nasıl düşünürsün?
Ben düşünmüyorum ki, ben düşünemiyorum artık hiçbir şeyi. Mithat, bak sen korkarak yaşamak ne demek bilmiyor olabilirsin ama ben çok iyi biliyorum. Ya benim hayatım alacaklılar kapıda, yüreğim ağzımda geçti.
Seyran, bak ben o adam değilim. Ben sana bütün o olayları yaşatan adam değilim. Bu bizim hayatımız, ikimizin hayatı. Artık kıyaslama yapmayı bırak.
Seyran, canım. İyi misin? Değilsin. Dur bir bardak su iç.
Al su iç. Sağ ol. Banu ya, kusura bakma ne olur sen de böyle bir şeye şahit ol.
Ay hayır, olur mu öyle şey Allah aşkına, yabancı mıyım ben?